Arven Roleplay'den herkese selamlar. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere tüm altyapı sistemlerimiz değişti. Bundan dolayı market sistemimiz de değişti. Ee, yeni market hakkında nasıl bakiye yükleyebiliriz, hani nasıl ödeme yapabiliriz? O tarz soruları çok geldiği için bu videoyu çekme gereği duydum. Öncelikle forum sitemize giriş yapıyoruz. Buradan market seçeneğini tıklıyoruz. Geldikten sonra oyun içi kullanıcı adımızı yazıyoruz. Oyuna giriş yaparken account ekranında neyse onu yazıyoruz arkadaşlar. İsim, soyisim, telefon numarası ve kaç lira yatıracaksanız o kadar miktarı yazıyorsunuz arkadaşlar. Ödeme yap diyoruz. Kart üzerindeki isim soyisim yazıyoruz. Kart numarası. Siz bu arada bu ekranı göremeyeceksiniz arkadaşlar. Bir de kart, kart bilgilerimizi çaldırmayalım. Öde dedikten sonra onaylama ekranına gidiyor. Kart kime aitse o telefon numarasında bir S M S kodu geliyor arkadaşlar. Onu yazıyoruz. Onayla dedikten sonra şu tarz bir ekran geliyor. Bunu çözeceğiz arkadaşlar. S S L ile alakalı Google'un bir sıkıntısı yani. Yine de gönder dedikten sonra hesabımıza bir T L bakiye aktarılıyor. Şimdi oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Eskisinde bildiğiniz üzere reconnect atmanız gerekiyordu. Fakat bunda herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Sunucumuz yetmiş yedi kişi bu arada. Daha dün açtık. Hepinizi bekliyoruz. Slash market yazıyoruz. Hesabımız gördüğünüz gibi bakiyemiz direkt karakterimize, hesabımıza yatmış oluyor. Buradan da ne almak istiyorsanız alabilirsiniz. Burada olmayan şeyleri de Discord adresimizden bana ulaşarak satın alabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi roller dilerim.